Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakika içinde yapılan kurabiye tarifi veriyorum. İlk başta malzemelerimiz bir paket margarin yağı veya tereyağı olabilir. bir su bardağı dolusu pudra şekeri, bir çay bardağı dolusu sıvı yağ, bir yumurtanın sarısı, bir paket kabartma tozu, beş bardak dolusu unumuz var. Malzemelerimizi saydığımıza göre yapmaya başlıyoruz. İlk başta sıvı yağını ilave ediyorum. Yağların ikisini birazcık karıştırıyorum. Yağımızı karıştırdığımıza göre yumurta sarısını ekliyorum. Biraz da sarısını karıştırıyorum. Tekrar pudra şekerini ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi unumuzun yarısını ilave edelim. Daha sonra bir paket kabartma tozumuzu ilave edelim. Birazcık yoğuralım. Unumuzun diğer yarısını da ilave ediyoruz. Kontrollü bir şekilde yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Gayet güzel bir hamur elde etmiş olduk. Kıvamı tamamen bu şekilde yumuşacık bir hamur olacaktır. Gerçekten çayınız kaynayana kadar hiç üşenmeyin. Kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Şimdi toplar haline getiriyoruz. Hamurumuzu şimdi toplar haline getiriyoruz. Avuç içerisinde şöylece yuvarlayalım. Daha sonra ikinci aşamasını gösteriyorum size. Sarısını hamur için kullanmıştık yumurtanın arkadaşlar. Beyazını şimdi kurabiyenin üzeri için kullanıyoruz. Burada da çekilmiş olan fındığımız var. Fındığın içine de bir yemek kaşığı şeker ekledim, karıştırdım. Böyle hamuru şimdi beyaza koyuyoruz. Daha sonra fındıklı karışıma batırarak bu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Kurabiyelerimizin hepsini bu şekilde yaptıktan sonra yüz seksen derecede ısıttığımız fırında altını üstünü kontrol ederek pişirelim. Kurabiyelerimizi yüz seksen derecede ısıttığımız fırında pişirdik. Alt üst sararana kadar pişirdik. Şimdi size altını gösteriyorum. Üstü altı bu şekilde olana kadar kontrol ederek pişiriyoruz. Şimdi kurabiyelerimizi servise hazırlıyoruz.
Kurabiyelerimizi servise hazırladık. Gayet güzel gözüküyor. beş dakika içinde yapabileceğiniz bir kurabiye. İnanın zaman açısından rekor kıracaktır bu tarif. Misafirleriniz geldiği zaman kısacık sürede yapabileceğiniz bir tarif. Videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz bir şekilde abone olur, bana destek olabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.